Uğrak e, olduğu, yani uğradığı piknik alanlarında falan da görülebilme ihtimali var mı söz konusu mu?
Tabii, aynen. Hani belediyenin kontrolündeki yerlerde de ilaçlama yapılıyor aslında.
Hı hı.
Hani o yönden daha
Belediyeye ait olmayan.
Mesela sulu yerler bu hani ortak çeşmeler.
Hı hı.
Bol kene çok fazla üreyebiliyor ıslak olduğu için. Hani dere kenarı, o yüzden göl kenarı daha.
Hmm.
Kırım Kongo kanamalı ateşi kenelerle bulaşan, kene ısırığıyla bulaşabilen bir virüs. Ve maalesef Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde, kırsal kesimde, hayvancılıkla uğraşan bireylerde ya da çimlik, yeşillik, kırsal alanlarda bu virüslerin yaşama alanı ve bu noktada kişiler bu virüslerle ısırıldıktan sonra eğer bu kene bu virüsü taşıyorsa yaklaşık işte bir haftalık süre içerisinde ateş yüksekliği, diş eti kanaması, öksürükle işte balgamda kanama ya da vücutta nedensiz morluklar, nedensiz kanama bulgularıyla seyredebilen bir tablo. Özellikle Tokat, Yozgat bölgesinde, Çorum bölgesinde daha çok görülüyordu ilk zamanlarda ama Kayseri, Sivas bölgelerinde de bu hayvan alım satımlarının fazla olması, insan hareketlerinin fazla olması nedeniyle biz bölgemizde özellikle Nisan ayının ikinci yarısından itibaren Haziran, Temmuz aylarına kadar Kırım Kongo vakalarıyla sık karşılaşıyoruz. Bu noktada kişilerin açık alanlarda bulunurken kapalı kıyafetler giymeye çalışmaları, hayvana bakım, hayvan bakımı sağlarken herhangi bir keneyle karşılaştıklarında bunu elleriyle, çıplak elleriyle temizlemek yerine eldiven kullanmaları mutlaka öneriliyor. Ya da piknik alanları gibi yerlere gidildikten sonra mutlaka koltuk altı, kasık bölgesi, boyun arkası, kulak arkası gibi yerlerin kene teması olup olmadığına yönelik kontrol edilmesi gerekiyor. Özellikle çocuklar ya da yaşlılar gibi kendini fark edemeyecek kişilerde bu kontrollerin daha düzenli yapılmasını öneriyoruz. Herhangi bir kene teması söz konusu olduğunda bunu e, korkmayacak bir şekilde bir sağlık kuruluşunda güzel bir şekilde çıkartılması ve semptomların takibi gerekli oluyor. Eğer iki üç günlük bir süre sonrasında bir ateş yüksekliği ya da bir e, mor, morluklarda artma, diş eti kanaması gibi düzensiz bir kanamayla karşılaşıldığı takdirde de mutlaka sağlık kuruluşuna yeniden başvurulması ve takibe alınması gerekiyor. Genellikle Kırım Kongo ülkemizde şu an için çok ölümcül seyretmiyor. Ancak maalesef e, sıkıntılı seyreden, ölümle sonuçlanan vakalar olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ve e, bu nedenle de sağlık kuruluşlarında kontrollerimizi yaptırmamız lazım. Bu tür bir durumda da biz hastalarımızı hastane yatışı sağlayarak destek tedavi ve kontrol altında e, bir süre takip ediyoruz.